bin dokuz yüz seksenli yılların bir özetini yapalım. Hayatımızın on yılında nelerle karşılaşmıştık? Kimleri kaybettik? Hangi savaşları yaşadık? Hangi şarkıları dinledik? Kısacası bin dokuz yüz seksenler bizlerden neleri götürdü, neleri getirdi?
Tarihçiler zamanı on yıllık paketler halinde isimlendirmeyi severler. otuzlar faşizmin, kırklar umumi harbin, elliler soğuk savaşın yıllarıdır. seksenlere gelince. Dün geride bıraktığımız on yıl boyunca beş milyar insan dev bir filme tanık oldu. Kimi zaman üzüldü, kimi zaman sevindi, kimi zaman sarsıldı. Ama film biraz kötü başladıysa da sonu iyi bitti. Sizler için çekimi on yıl süren bu filmin unutulmaz bölümlerini seçtik.
Imagine there's no heaven.
Barış içinde yaşadığını düşle tüm insanların diyen bu ses seksenlerin daha açılış yılında susturuldu. bin dokuz yüz seksende John Lennon öldürüldüğünde sanki onun barış düşü de namluya yenik düşmüştü. Kurşunun sesi seksenler boyunca hiç susmadı.
Only sky. Imagine all the people.
Elbet dünyayı kana bulayan sadece suikastlar değildi. Savaş pek çok bölgede bir yaşam biçimi olmayı sürdürdü. seksenli yıllar Afganistan'da yaşanan kötü bir yılbaşı sürpriziyle başladı. yetmişlerin son haftasında Afganistan'a giren Sovyet birlikleri beklemedikleri bir direnişle karşılaştılar. Bu direniş Sovyetlere on beş bin ölü ve kırk bin yaralıya patladı. on yılın sonunda Sovyet tankları dönüş yolundayken herkes Vietnam'ı hatırlıyordu. Orta Doğu'yu asıl ateşe boğan savaşsa Körfez'de yaşandı. Humeyni ve Saddam Hüseyin on yılın en kanlı savaşını komuta ettiler. İran-Irak Savaşı dini bayramlarda verilen kısa aralar dışında tam sekiz yıl sürdü. Sonunda bin dokuz yüz seksen sekizin sekizinci ayının sekizinci günü silahlar sustuğunda geride tam bir milyon ölü kaldı. Bu kan gölü üzerinde kalıcı bir barış anlaşması ise hala ufukta görünmüyor.
yetmişlerin seksenlere bıraktığı asıl kanlı miras Lübnan'dı. Beyrut'ta on üç yaşına giren savaş en korkunç yüzünü bin dokuz yüz seksen ikide İsrail işgali altında gösterdi. Yüzlerce Filistinli öldürüldü, binlercesi doğdukları toprakları terke zorlandı. Ama mücadeleyi bin dokuz yüz seksen yedide devralan Arafat'ın küçük generalleri taşlarıyla bir tarih yazdılar. İsrail ise aynı taşları kullanırken yarattığı vahşetle akılda kaldı. Televizyon ekranlarından dünyaya yayılan bu şiddet seksenlerde hayatın her alanına damgasını vurdu. İsrailli askerlerin Filistinli avı bir bilgisayar oyununa konu oldu. Futbol fanatikleri şiddeti spor sahalarına taşıdılar. seksenli yıllarda stadyum facialarında ölenlerin sayısı iki yüzü buluyordu. Ve nihayet şiddeti dinleyenler ve giyenler de çıktı. Metal akımı müziğe ve modaya çivileri, zincirleri, jiletleri soktu. seksenlerin en çok izlenen televizyon yıldızı kötülüğüyle ün yapmıştı. En sevilen pop yıldızı ise ben kötüyüm diyen Michael Jackson oldu. Son on yılın en çok iş yapan filmleri de yine şiddete dayalıydı. Moskova'da Rus boksörünü ringe seren Rocky ve tek başına Vietnam'ı dize getiren Rambo, seksenli yılların şiddetle beslenen kahramanları oldular. Peki ne olmuştu da daha yirmi yıl önce barış ve aşk sloganlarıyla Vietnam Savaşı'na karşı çıkan bir kuşağın çocukları bugün savaşçılıklarına alkış tutar olmuştu? Çoklarına göre sorunun cevabı bu ikilide yatıyor. Eski bir aktörle demir namıyla maruf bir lady, Soğuk Savaş dünyasında yepyeni bir kuşak yarattılar. Eski aktör kasabanın şerifiyken ülkesinin şefi oldu ve sekiz yıl boyunca hayatının rolünü oynadı. Rakipleri ona Teflon Başkan adını taktılar. Ama Reagan Amerika'da son kırk yılın en popüler başkanı olmayı başardı. Ağlayışı, gülüşü, televizyonu kullanma yeteneği ve başarılı konuşma tekniğiyle insanları etkiledi. Amerikalılara unuttukları bir duyguyu yeniden tattırdı. Amerikalılık duygusu onunla yeniden bayraklaştı. on yıl önce sadece bir bilim kurgu filminin adı olan Yıldız Savaşları onun projesiyle gerçeğe dönüştü. sekiz yıl içinde Libya'yla, Grenada'yla, İran'la ve deri kanseriyle savaştı. Reagan politikalarının batıdaki en büyük destekçisi ise Thatcher oldu. İngiliz Başbakanı Reagan'ın savaşçı ruhuna Falkland'da ortak oldu ve İngiltere'de bu yüzyılın en uzun süre görev yapan başbakanı unvanını aldı.
Demir Lady, Reagan'a verdiği destekten dolayı çok eleştirildi. Hatta kendi ülkesinin televizyonunda izlediğiniz türden mizah programlarını seyretmek zorunda kaldı. Ama politikalarından hiç taviz vermedi. Artık yetmişlerin işsizlik sigortalı, sosyal yardımlı refah politikaları yoktu. seksenlerde yeni sağ, antikomünizmi ve korumasız ekonomiyi rehber edindi. Sonuç İngiltere'de ağır bir işsizlik oldu. Amerika ise bin dokuz yüz seksen yedi Ekim'indeki borsa kriziyle sarsıldı. İşte altmışların neşeli gençlerini sekseninkilerden ayıran hava buydu. Bu hava içinde Madonna, "Ben Maddiyatçı Bir Kızım" şarkısıyla ortaya çıkınca bu kuşağın yıldızı oldu. Elbet Madonna'nın materyalizmi Marx'ınkinden çok farklıydı ama seksenlerin dünyasında daha geçerliydi. Çünkü artık hippilerin yerini yappiler almıştı. Yuppie İngilizce genç, gözü yukarıda profesyoneller anlamına geliyor. Ortak zevkleri borsa oyunları ve bilgisayar programları. Genellikle yüksek teknolojiye dayalı işlerde çalışıyor ve Reagan-Thatcher politikalarına en büyük desteği veriyorlar. yirmi yıl önceki hippileri hatırlayınca insanın inanası gelmiyor. Hippiler için kravat sanki yağlı bir urgandı. Yappiler ise onu bir statü simgesine çevirdiler. altmışlarda kırları gökkuşağına dönüştüren çiçek çocukları seksenlerde plaj züppelerine dönüştü. Ve nihayet hippilerin bir arada yaşadığı komünler yerlerini yeni, sadakate dayalı ailelere bıraktılar. Aslında yappilerin yeniden aile çatısı altında buluşmalarında bir virüsün de büyük payı oldu. Bu virüs insanlara sadece bu on yılın değil, yüz yılın vebasını yaşattı. Adı AIDS'ti. seksenlere kadar adı bile bilinmemesine rağmen son on yılda üç yüz bin can aldı. altı yüz bin AIDS hastası umutsuz bir bekleyiş içinde ve yüz kırk ülkede beş milyon insanın da virüsü taşıdığı biliniyor. İlk kez bin dokuz yüz seksen bir Haziran'ında Los Angeles'ta beş homoseksüel üstünde fark edildi. O zaman bunun Tanrı'nın ahlaksız gidişata verdiği bir ceza olduğunu düşünenler çıktı. Ama kısa zamanda AIDS kurbanlarının sadece homoseksüeller olmadığı anlaşıldı. bin dokuz yüz seksen beşte sinema yıldızı Rock Hudson'ın AIDS'ten ölmesi tam bir şok yarattı. Hastalığa karşı topyekün bir savaş için kampanya başlatıldı. Ama henüz bir çare bulunmuş değil. Tüm bu uyarı reklamlarına rağmen kurbanlarının sayısı hala artıyor. Üstelik şimdi bu kurbanlar arasında altmışların cinsel devrimi de var. Bilimin AIDS'le savaşı süre dursun, seksenler tam bir teknolojik devrime tanık oldular. Binlerce karmaşık aygıt dünyamızı bir anda küçük bir köye çevirdi. Bilgisayar, George Orwell'ın daha bin dokuz yüz kırk sekizde haber verdiği boyutlarda hayatımızın bir parçası oldu. İletişim teknolojileri seksenlerde altın bir çağ yaşadı. Süper trenlerle daha hızlıya, Voyager'la daha uzağa göz diktik.
Güney Kore'de Seul Olimpiyatları ve Meksiko'daki futbol şampiyonası bu uğraşların yoğunlaştığı merkezler oldular. seksenlerin spor skandalı ise Seul'de Ben Johnson'ın yüz metredeki inanılmaz derecesinin küçük doping hapları sayesinde mümkün olabilmesiydi. Bilimin hız kattığı sadece tren ve uçaklar değildi. Yaşanan bunca gelişme ne yazık ki seksenlere de doğaya hizmet edemedi. Hatta tersine seksenler yaşlı gezegenimize işkence ettiğimiz yıllar oldular. Ama doğada kendisine yapılan bunca eziyetin intikamını oldukça acı bir şekilde aldı.
Mami, te quiere mucho, mi papi, mi hermano y yo. Adiós, madre.
Küçük Omeyra doğanın öfkesinin Kolombiya'daki kurbanıydı. bin dokuz yüz seksen beşte Nevada del Luis yanardağı patlayınca yirmi bin kişi öldü. Bir başka büyük felaket ise Sovyet Ermenistan'ında yirmi beş bin can alan depremdi. on yıl boyunca seller, kasırgalar ve depremlerle felaketlerin arkası kesilmedi. Ve doğa adeta seksenlerin dev teknolojisiyle alay etti. Bilimin asıl çaresizliği Afrika'da ortaya çıktı. Teknolojinin gücü Afrika'daki milyonlarca açın karnını doyurmaya yetmedi. Etiyopya'da sadece bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yıllarında bir milyon insan açlıktan öldü. Ama tüm bu dramatik görüntüler seksenlerde bir çevreci hareket doğurdu. bin dokuz yüz seksen beşte We Are The World parçası adeta bu hareketin milli marşı oldu. Plaklar, konserler, kitle koşularıyla insanlar Afrika'ya yardıma koştular. Bunca felaket gerçi Afrika'nın karnını doyuramadı ama çevre bilinci bin dokuz yüz seksenlere damgasını vurdu. Muhalefetin gönüllüleri arasında Sting gibi pop yıldızları, Greenpeace gibi barış örgütleri ve Thatcher gibi başbakanlar da vardı. Ve çevre bilinci iki süper gücün üç balina için bir araya gelmeleriyle yeni bir boyut kazandı. Ama çevre sorununun ne olduğunu insanlara en iyi anlatan otuz Nisan bin dokuz yüz seksen altı günü yaşanan bir felaket oldu. Çernobil nükleer santralından sızan radyasyon çok kısa bir sürede Dublin'den Ankara'ya kadar tüm Avrupa'yı etkisine aldı. Herkes Sovyetlerin zor durumda kalacağını sandı ama tersi oldu. Belki sadece seksenlere değil, bu yüzyıla damgasını vuracak bir insan ilk kez bu olayla kendini ortaya koydu.
Mihail Gorbaçov açıklık politikasını ilk kez Çernobil'de uyguladı. Onun sayesinde kırk yıllık Soğuk Savaş seksenlerde bitti. yirmi yıldır kitlenen Sovyet-Amerikan ilişkileri üç yılda beş zirveyle birden balayına dönüştü. Gorbaçov'u özgürlük anıtı önünde, Reagan'ı ise daha beş yıl önce şeytan imparatorluğu olarak tanımladığı ülkenin sokaklarında görmek dünyaya bir soluk aldırdı. Nihayet bin dokuz yüz seksen yedide atılan bu imza dehşet dengesi çağının sonunu müjdeledi. Avrupa'nın yıllardır başını ağrıtan ölüm füzeleri bir anda tarihe karışıverdi. Artık seksenler Gorbi öncesi ve Gorbi sonrası diye ikiye ayrılacaktı. seksenli yıllarda bu unutulmaz filmin iki yıldızı Grace Kelly ve Cary Grant aramızdan ayrıldılar. Prensler, prensesler evlenip çoluk çocuğa karıştılar. Dünün çocuklarının Barbie'si de onlarla birlikte büyüdü, otuz yaşına bastı.
Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note.
Ve bizler on yıl daha yaşlanmış olarak kapattık seksenleri.
Don't worry.
Belki bu yüzden Bobby McFerrin'in Takma Kafana Mutlu Ol diyen şarkısı son zamanlarda hiç dilimizden düşmedi.
Be happy. In every life we have some trouble.
doksanların daha mutlu geçmesi dileğiyle.
But when you worry, you make it double. Don't worry.